Abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Mert'cim, hoş geldin.
Hoş geldin.
Kimden yankı yapıyoruz şu an?
Aleykümselam.
Abi Mert'ten yapıyoruz da.
Ha.
Mert.
Alo.
Alo.
Ya bu yine.
Bir dakika, ben kulaklığı açıyorum.
Hadi Trabzon'a.
Hadi Trabzon'a Mert.
Hadi Trabzon'a gidelim.
Alo.
Sarhoş mu lan? Alo. İçtin mi lan?
Evet abi, evet.
Efendim abi?
Hey. Ne yapıyorsun? Neredeydin?
İyi arkadaşlar, takılıyoruz. Koray'la bir işimiz var da.
Ne işiniz var lan? Ne yapacaksınız?
Yayında mısın?
Yo.
Yayında.
Ay.
Abi şey, kumar oynayacağız da.
Ne?
Efendim abi?
Ne oğlum, öyle şeyler yapmazsın. Ne alakası var ya?
Ya öyle keyfine oynuyoruz abi ya. Yani şeyden dolayı yani.
Oğlum sen takılıyorsun hiç 8 için çalışmıyorsun ha.
Ben mi eğitim için çalışmıyorum? Nasıl çalışmıyorum ya?
Baya çalışmıyorsun oğlum ben.
Can şarabı getirsene.
<laughs> Tamam hadi sen git takıl hadi.
Kolay gelsin.
Ama bir ara çalış yani.
Nasıl çalışmıyorum abi, ben full çalışıyorum ya.
Tamam, full yatıyorum bilmiyorsun sanki ya.
La siktir yarram.
Hadi hadi sen git arkadaşlarına takıl.
Abi şey, bizi 2.30'da randevumuz vardı.
Ne randevusu?
Randevu. Koray burada mı?
Burada burada.
Ha sen Koray'la randevuleştin.
Ay.
Ha, Koray'la randevulaştık ya. Buradan yazdım o kadar.
Gelmedi, sattı seni.
Siz ne yapıyorsunuz?
O
Sattı seni. Ha yayındayım ya.
Yayında mısın?
yok yazmış bir alt odaya gireceğim şimdi diye.
Yayındayım.
Aşağı inek istiyorsun.
Ha şey, Koray'la oyun oynayacağız Rust ya.
Ha iyi iyi. Sen de tamam RP yapma lan. Tamam hadi normal konuş.
Ne?
Of.
Koray.
Seviyorum lan seni Mert.
Eyvallah abi, ben de seni seviyorum da Koray yok mu? Sen harbi yayında mısın ya?
Harbiden yayındayım oğlum.
Kaç saat oldu amına koyayım?
Ne? <laughs> Ne bir saat olmadı oğlum, 4 saattir yayındayım ya.
Nasıl 4 saat abi, sen bugün 8'de açsan 8, 9, 10, 11, 12, 4, 2, 6 saat olması lazım şu ana kadar ya.
<laughs> Yok geç açtım. Vlog çektim ya, yetiştiremedim onu.
He, ha doğru doğru, onun editi yapıyordun.
Sayna satmış seni. Sen bence bir telefondan ulaş.
Amına koydum piçi ya.
Boş ver Hamsi kanka sal.
Ben o zaman aşağı gidiyorum ya. Siz şeydesiniz.
İyi hadi. Ha, geldik bak sayda geldik.
Ya abi arkamdan sövüyor ya.
Aa Koray. La amına koydum. <laughs> Sen bir aşağı gel ya. Kardeş aşağı gel.
Abi ben neye düştüm ya?
Hadi.
Aşağıya değil, dur dur dur. Aşağı değil, ben atacağım size.
İçim içim bana salça oluyor ya.
Ne?
Koray Allah'a emanet.
Atacağım ben size.
La kolonya ne iş var burada amına koyayım?
Ağzımıza sıçtı ya.
Salak mısın?